Bu topraklar bereketli hilalin tam kalbinde, çağların imbiğinden süzülen bilgiyi taşıdı. Dillerin, dinlerin, kavimlerin buluştuğu Ulu Ana oldu. Ahmet Arif'in dizelerinde güneşin bahçesini bekleyen bu ana, Nuh'a beşik, insanlığa kucak oldu. Yüreğinizle dinlerseniz çağların süzgecinden geçen bu yaşlı bilgenin anlatacağı çok şey var. Şimdi taşın diliyle konuşalım. Güneşle birlikte ışığın da yükseldiği, acısını bilgelikle, yüreğini aşkın her türlüsüyle harmanlamış vakur duruşlu ananın topraklarında giydim beden elbisemi. Anadolu benim için bazen çocukluğumda dinlediğim, ruhumu uzun süre esir eden Şahmeran'ın hikayesi. Bazen de ılık bir ilkbahar sabahında nefesimi yıkayan portakal çiçeklerinin kokusu. O koku çocuk zihnimi en çok meşgul eden soruyu hep geri çağırır. Bizden çok önce burada kimler yaşadı? Onlar da yaramazlık yaptı mı? Şahmeran'dan korkar mıydı? Beden büyüdü, akıl olgunlaştı. Efsanelerin beni ısırmayacağını öğrendim. Ama hamuruma karışan Anadolu ruhu benimle birlikte yaşamayı sürdürdü. Kayaya oyulmuş bir kapı, yer altına inen bir merdiven ve o merdivenin 7 basamağı. Bütün bu izler aynı şehirde birleşiyor. Tarsus. Peki Tarsus'u bu denli önemli kılan neydi? Neden Mitra'nın mağarası, Perseus'un yeraltı hikayesi ve Yedi Uyurların sırrı burada yankılanıyor? Güneşin bahçesini bekleyen Tarsuslu Apollon gerçek İsa mıydı? Yoksa kayaların oğlu, yenilmez güneş tanrısı Mitras mı? Tarsus bir kavşak, kültlerin, efsanelerin ve ezoterik izlerin üst üste bindiği eşik. Burada mağaralar yalnızca boşluk değil, öğretim alanı. Kaya yalnızca taş değil, omurga. Ve 7 basamaklı bir merdiven var. Her basamak bir sınav, her sınav bir dönüşüm. Mitraizmle başlayalım. Çoğu geleneğe göre önce gizli bir inisiyasyon, sonra güçlü bir kült olarak genişler. İzleri Hindistan'dan İran'a, Anadolu'dan Mezopotamya'ya uzanır. Anlatılar bizi Tarsus'a getirir. Mitra yolcusu mağaraya iner. Suyla arınma, oruç, nefis terbiyesi ve sessizlik. Yol simgesel bir 7 basamaklı merdivenle anlatılır. En tepede 8. kapı bekler. Sabit yıldızlar, yani değişmeyen hakikatin katı. Disiplin olmadan bilgi savrulur, ölçü olmadan güç taşınmaz. Mitras gizemlerinde evrenin düzenini öğrenmek isteyen adayın 7 yılan aşamadan geçtiği rivayet edilir.
Buradaki yılan hem arzuyu hem de zamanı temsil eder. Kundalini'nin omurga sütununda yükselişi, zamana hükmetme, bilinci daha yüksek bir düzeye taşıma sembolüdür. Yani insanın içindeki güç doğru zamanda, doğru yöntemle yükselirse, ölümsüzlük anlamına gelen bir idrake kapı aralar. Kayanın önünde dur. Sert, sade, sarsılmaz. Mitra'nın kayadan doğması yalnızca bir doğum değil, karanlıktan aydınlığa, içeriden dışarıya geçişin şifresi. Kaya, temel ve omurgadır. Kaya üzerine kurulan ev ayakta kalır. Temel yoksa yükseliş ilk fırtınada savrulur. Ezoterik yorumlarda kaya ile bedenin omuriliği arasında sembolik bağlar kurulur. Kök vurgusu bu yüzden ısrarla hatırlatılır. Evini kaya üzerine kurmak çağrısı tam da bu içsel omurgayı işaret eder. Aynı eşik Kehf suresindeki Yedi Uyurlar anlatısında da karşımıza çıkar. Mağaraya sığınan bir topluluk, zamanın dışına alınan bir sır. Okült dilde bu yola sadakatle girenlere eshab-ı yemin, yemin ehli denir. Yemin yalnızca söz değildir. İçeride verilen kararın mührüdür. Mağara burada da bir laboratuvar gibi çalışır. İçeride insan dönüşür, dışarıda dünyayı okuyuşu değişir. Yedi basamaklı merdivenin ritmiyle yedi uyurların sessizliği aynı gerçeği fısıldar. Dönüşüm önce içeride başlar. Şimdi mitlerin başka bir kapısı Perseus. Kehanetin gölgesinde Danae yer altında tunçtan bir odaya kapatılır. Efsane altın yağmur imgesiyle açılır ve Perseus doğar. Sonra Medusa. Doğrudan bakışın taş kesen tehlikesi. Perseus kalkanın yansımasından görür. Çünkü bazı eşikler yüz yüze geçilmez. Bakışını terbiye etmeden güç taşınmaz. Aynı ders Tauroktoni sahnesinde Mithra tarafından da fısıldanır. Boğa yüzüne bakmadan öldürülür. İki anlatı farklı dillerde aynı eşik kuralını söyler. Tarsus'un izleri bu anlatıları şehirle buluşturur. Tarsus sikkelerinde Medusa başı, kimi eserlerde hilal yıldız birlikteliği, ikonografide Frig külahı, rivayetlerde Perseus'un Tarsus'la kurucu ilişkisinden söz edilir. Mitra'ya tapkının yaşandığını söyleyen bir kültürel bellek dolaşır. Bunlar elbette yorum ve rivayetlerdir. Ama şu gerçeği işaret eder. Tarsus'ta doğuş dönüşüm ölçü üçlemi yüzyıllardır güçlü bir yankı uyandırır. Mağara yalnızca gizemli bir sahne olsun diye seçilmez. Pedagojik bir tercihtir. Karanlık oda, sessizlik, nefes.
Aday dışarıdaki gürültüyü içinden çekip almayı öğrenir. Bilgiyi zamanı geldiğinde açar. Zamanından önce ortaya saçılan sır pek çok anlatıda yıkıma dönüşür. Bu yüzden mağara inisiyasyonun eşiğidir. Ölçü, ritim, sabır, sonra güç. Kaya metaforunun bir başka yüzü, Salih'in kayadan çıkan dişi devesi yorumlarında görünür. Burada dişi deve, bazı sembolik okumada sekine ile yani özün karşı kutbu ile ilişkilendirilir. Mesaj nettir, özle buluşmadan yükseliş kalıcı olmaz. Bağlam yönünden Zerdüşt adının sarı deve anlamına bağlandığı yorumlar da aynı merkeze döner. Öze dönüş. Şimdi boğanın izine bakalım. Boğa kültü, Mezopotamya ve Akdeniz'de tarih öncesi boğaya tapınma ve kurban ritüellerine kadar uzanır. En eski izler Neolitik Orta Anadolu'da. Özellikle Çatalhöyük ve Alacahöyük yerleşimlerinde görülür. Mitra'nın boğayı öldürme sahnesi Tauroktoni, göksel arketiplerle okunur. Farklı görüşler olsa da bir yoruma göre bu sahne avcı Orion'un simgesel yansımasıdır. Boğa çağından Koç çağına geçişi ana tanrıça döneminin kapanışını işaret eder. Göbekli Tepe'deki boğa kabartmaları, Toros, Taurus dağları, Bin Boğalar, Kadim Tarsus, Tarsos adı, hepsi bu sembolik hat üzerinde konuşan işaretlerdir. Gök cisimlerine ilgi yalnızca Batı mitlerinde değil, Orta Asya anlatılarında da güçlüdür. Oğuz Kağan destanında gökten inen bir nurdan doğan kızla evlilik ve güneş, ay, yıldız adlarını alan çocuklar. Bu sahneler göğün diliyle yerin dili arasındaki o eski bağı hatırlatır. Bugün İspanyolca'da Taurokatapsia boğanın üzerinden atlamayı anlatır. Modern boğa güreşindeki bazı ritüellerin mitraik törenlerden izler taşıdığı yönünde okumalar yapılır. Ve bir kapı daha, Tyanalı Apollonios, Balinas. Kimi anlatılarda Mısır, Yunan ve Mezopotamya arasında dolaşan bir bilge, gençlik yıllarında Tarsus'ta eğitim aldığı vurgulanır. Pisagorcu disiplin, düşünceyi törpüleyen bir eğitim. Kimi rivayetlerde hermetik metinler ve zümrüt tablet. Gerçek İsa mıydı sorusu etrafında dönen iddialar ise başka bir koridor. Biz burada yalnızca tartışmanın varlığına işaret ediyoruz. Önemli olan şu: Balinas, Tarsus'un yalnızca mitlerle değil, felsefe ve disiplinle de nefes aldığını hatırlatır. Bütün bu sahneler aslında birbiriyle konuşuyor.
Mitra'nın mağaraları ve yedi basamağı, Perseus'un yeraltı odası ve yansımadan görüşü, Kehf'in zamansız sığınağı ve yemin ehli, Balinas'ın disiplini ve felsefesi. Hepsi farklı alfabelerle aynı cümleyi yazar gibi. Tarsus, eşiğin şehir halidir. Eşiği geçen yalnızca yer değiştirmez, hal değiştirir. Şimdi birkaç sahne hayal et. Dar bir yeraltı galerisinde titreyen bir meşale. Taş duvarda basamak sayısını işaret eden küçük oyuklar, bir ibrikte bekleyen su, dudaklarına değmeden önce zihnini yıkar. Kalkanın parlak yüzeyinde silik bir silüet, doğrudan bakmadan görülen bir hakikat. Kapısı kalın bir kayanın ardına gizlenmiş sessiz bir oda. İçeride yalnız nabzının sesi. Bu imgeler masal olsun diye değil, hatırlatmak için var. Ölçü, ritim, sabır ve güç. Başa dön ve soruyu yeniden sor. Tarsus'u bu denli önemli kılan neydi? Yanıt tek kelimelik değil. Mağara burada bir sığınak değil, içsel laboratuvar. Kaya yalnızca taş değil, omurga ve temel. Yedi basamak yalnızca bir sayı değil, yolculuğun ritmi. Yemin yalnızca söz değil, dönüşümün mührü. Mitra'nın mağarası, Perseus'un tunç odası, Kehf'in sessiz sığınağı, Balinas'ın disiplini, hepsi aynı cümleyi tamamlıyor sanki. Bilgi bir güçtür. Ama güç temeli, kayayı kaybettiğinde taşıyamayacağın bir yüke dönüşür. Kaya olmadan yükseliş ilk fırtınada savrulur. Mağara olmadan merdiven yalnızca taş basamaktır. Disiplin olmadan yemin sıradan bir söze döner. Gözünü terbiye etmeden bakış seni taşa çevirir. Ve Ulu Ana fısıldar. Ben Anadolu'yum. Ne olursan ol yine gel diyenlerin yurduyum. Sizleri bağrımdaki milyonlarca çocuğumla birlikte kucaklıyorum. Peki sen ne düşünüyorsun? Mitra'nın kayadan doğuşu, Perseus'un yeraltı odası ve Yedi Uyurların mağarası aynı eşik anlatısının farklı dilleri olabilir mi? Tarsus, mağaradan doğan bilginin ve ölçüyle taşınan gücün gerçek kavşağı mıydı? Eğer bu sorular sende yeni kapılar açtıysa, devamında Tarsus sikkelerindeki semboller, Tauroktoni sahnelerindeki kodlar ve yerel mağara geleneğinin izini birlikte açalım. Bu yalnızca kapıydı. Koridor daha derinde.